Herkeslere selamlar. Selam millet, nasılsınız? Günlerden sekiz Ocak, saatlerimiz bir yirmi. Aynen. sekiz Ocak Pazartesi, onu da söyleyelim. Hı. Dün ne yaptıklarımı göstereceğim şeyden ötürü. Hocam, şu aldığım tekrarları bir güzelce okudum. Hem kimya sınavım vardı hem de okumam gerekiyordu zaten kimya ve elektrik, çünkü gerçekten güzel ve anlaması böyle anladıkça gıdım gıdım anlıyorsun, hoşuna gidiyor. <laughs> De- değişik bir ünite. Hmm. Para, üstüne bir de Paraksiden kimyadan elli beş soruda redoks videosunu izledim. Onu şu an gösteremiyoruz tabi. Bilgisayarımız falan <laughs> yanımızda değil. Kitap, kitaplar da salonda kaldı. Onları da gösteremeyeceğim. Bunların hepsini okudum. Kaç sayfa olduysa işte. Hatta eksik birkaç kısım vardı. Onları yazacaktım, yazamadım. Olsun. İşte yayın vardı, ondan yazamadım. Yayında çünkü video bakamıyordum. Şuradan çözdüm biraz. Aa, açılmadı. Bugün kimya sınavı var. Hmm. Şu organik kimya kısmına girişi şey yaptım. Şu şekil. İşaretlemişiz bir şeyler. Hmm. Hmm. Şu iki soruyu da çözmemişim. Burada bıraktım. Yorgunum ya biraz. Kafam almıyor. Kronometrede bugün total sekiz buçuk mu ne gösteriyor. Ee, başka ne yaptım? Orijinalden biraz çözdüm. Biraz paragraftan bir şey baktım. Biraz nitelik var. Nitelik yayınları. A Y T kimya için. Ondan bir şey baktım salonda. Geneli bu şekilde işte. Onun dışında biraz yayın hakkında falan konuşuyorum. Yayın umarım güzel olmuştur. Bilmiyorum. Benim benim şarj gittiği yere kadar şey yaptık. Normalde üçe kadar falan yapmayı planlıyordum. Yapar mıydım? Yapardım. Ama şimdi uyku tatlı geliyor açıkçası. Bir de yarın baya- birkaç işim var. Önemli şeyler. Önemli şeyleri de söyleyeyim ben size hatta yani. Ne yapacağım biliyor musunuz? Tarih ödevini yapmadım. İki haftalık ödev duruyor. Hoca performans ödevini oradan verecekmiş. Onu okulda yapacağım. Hop tak. Türkçe. Hoca dedi bin paragraf çözün. Evet tabi benim anlayışımı bilen bilir. <laughs> Soru çözmek bir adama ne kazandırır ki? Büyük üstad. Burada hemen kulaklarını çınlatalım onu da.
Bir de üstüne o neydi ya? O dil bilgisi konuları var ya. Sözcük türleri. Bir de birkaç konu falan filan yani. Onları test kitabından çözün getirin demişti. Yani bin tane paragraf sorusu ben ben ne yapayım yani? Her gün paragraf çözmek bir adama ne kazandırır yani? Ne kazanabilirsin? Ya bak kazanamazsın demiyorum da bu mutlak bir şey değil. Bilmiyorum. Bazı insanlar düşünemiyor ya da ya da ben haksızım. Orasına siz karar verin. Yani neyse, canlı yayın hakkında konuşacaktık. İstedi yorumlara belirtin, yazın. Yani istediğiniz zamanlarda açarız, yaparız bir şeyler. Kafamıza göre takılırız. Yani aç deyin açalım, değil mi? <laughs> Tutan mı var bize? Onun dışında yayında şey gördüm. Bir tane anonim ona yazmış. Ne yazmıştım? E, Mitsubishi'den Supra'ya geçemedim mi? <laughs> Tabi yayında kanatlarımız gözükmemiş. O yüzden öyle yazmış. E o da iyi. Bu ben Mitsubishi olayını bilmeyenler için anlatayım. Ben kısa süre önce e, bir dakika. Neydi? Ha, Barıştıran Matematik aynen. Onun WhatsApp grubundaydım. Sonra atıldım. Nedeni çok basit. Bir tane soru vardı işte. Bir tane soru değil. Benim genel olarak özelliğim o yani. Ben uğraşmayı seven pek bir insan değilim yani. Ee, soru. Soruyu hayal meyal hatırlıyorum. İki tane isim yazmıştım. Biri Mitsubishi teoremi, diğeri Delta teoremi. Buradan direkt çıkıyor demiştim. Ondan sonra çıkmıştım. Yani WhatsApp'tan çıkmıştım. Ondan sonra hakkımda bilmem iki yüz üç yüz mesaj dönmüş. Yani bayağı ünlüyüz. Çapımızda bizim de bir ünümüz var tabii. Yok Mitsubishi te- teoremiymiş de yok ben Toyota seviyorum falan. Herkesin ayrı bir zevki varmış. <laughs> Yani ben ne- sadece teoremin ismini yazmışım çıkmışım, değil mi? Araştırmak isteyen araştırsın diye yazdım onu da yani. Ben onunla uğraşacak insan değilim. Teorem var bir tane, direkt veriyor. Ben teoremi ispatlayan kişiyim yani. İs- ispatına yönelen kişiyim. Benim için orası önemli. Teoremin ne anlatmak istediği önemli. Soruyu ne yapayım yani? Soru öyle bir şey mi var yani? Yok öyle bir çokgen olacak da onu o şekilde kesecek de falan. Üçgen de herhalde, hatırlamam.
Yani günlük hayatta nerede var bu gerçek hayatta? Neyse. Çok da mühim değil. Arkadaşımıza sevgiler, saygılar. <laughs> Komik yani. Vallahi bilmiyorum. Toyota'ya aman şeye Supra'ya geçmedik mi ya? Uçuyoruz biz, uçuyoruz. Kanatlarımız var. Neyse. Bugünlük bu kadar yeter. O zaman iyi akşamlar, iyi çalışmalar. Ve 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 aynı zamanda bu arada yüz abone barajını geçmişiz. yüz yirmiye yakın bir şeyiz şu an. İyi fikir. Hayatına katkıda bulunduğum insanlardan, yani fikirlerinizi değiştirdiğim veya ortak olduğumuz, benzer yapıya sahip olduğumuz insanlarla bir arada olmak gerçekten zevkli. Beni mutlu ediyor. Bu bakımdan teşekkür ederim. Her birinize ayrı ayrı. Yani insanı mutlu ediyor şimdi. Neden mutlu ediyor? Sen başka bir insanın hayatına dokunuyorsun. Yani Tan kırk beşin bir olduğunu, bir olmadığını kaç kişi şey yapıyor? O Tan kırk beşte nereden aklıma geldi? Bizim sınavda çıktı. <laughs> Bizim sınavda çıktı dedim. Geçen gün sınavda çıktı. Hocaya dedim bu soru hatalı. Hoca dinlemiyor bile. Yani o hoca biraz, neyse, ona, ona hiç girmeyelim. Teşekkür ederim abone olan, beğenen herkese. Yani doğal olmaya çalışıyoruz. Yani benden bugünlük bu kadar. Kafayı sıyırdım bu arada. Düşünemiyorum şu an. O yüzden öyle donup kaldığıma bakmayın. Böyle yüz yirmi kişi topladıysam ne mutlu bana. Çok güzel bir şey bence. İyi akşamlar, iyi çalışmalar.